Rızkınızın daraldığını, işlerinizin ters gittiğini mi düşünüyorsunuz? Unutmayın, Allah'ın vaadi haktır. Bu faziletli sırları öğrenmeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazıp, abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Peygamber Nuh aleyhisselam kavmine şöyle seslendi. Dedim ki, Rabbinizden bağışlanma dileyin, şüphesiz O çok bağışlayıcıdır. Ondan bağış dileyin ki, üzerinize gökten bol bol yağmur yağdırsın ve size mallarla ve çocuklarla yardım etsin, size bahçeler versin, sizin için ırmaklar akıtsın. Nuh Suresi on on iki. İşte bereket kapılarını açan üç anahtar. Tövbe ve istiğfar. Günahlarınız için af dileyin ki rızık yollarınız açılsın. Sıla-i Rahim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim rızkının genişletilmesini ve ömrünün uzatılmasını isterse, sıla-i rahim, akrabayı ziyaret yapsın. Sadaka. Sadaka vermek sadece fakirliği gidermez, aynı zamanda malı çoğaltır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sadaka verin çünkü sadaka malları çoğaltır buyurmuştur. Tüm dertlerinize karşı sığınacağınız en büyük dayanağınız ise bu zikirdir. Hasbünallahu ve nimel vekil. Anlamı, Allah bize yeter, O ne güzel vekildir.